Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Gel Badi. Bugün yine tekrardan Badi ile birlikteyiz. Badi ile birlikte giderken inek sürüsüne uğrayalım dedik. Badi de tabii inek sürüsünü çok seviyor. Böyle bir sabah sporu yapayım dedim Badi ile. Badi de gerçekten seviyor sürüyü. Yarası da iyileşti zaten. Oraya merhem falan sürdüm. Mavi spreyden sıktım falan geçti. Böyle bir geçen yine köye domuzlar saldırdı. Badi arının peşine yattı. Böyle bir domuz saldırısı oldu. Böyle sürüye geldik ha, inekler burada. Hava biraz kapalı bugün arkadaşlar. Bilmiyorum artık köy maceram sonlanıyor. Videolar bir daha bayramdan sonra gelecek. Yani bayram günü falan. Bir daha anca bayrama gelirim. Badi al bunu. Al bunu Badi. Badi görüyorsun arkadaşlar. Eğitim için al Badi. Al bunu. Al onu oğlum. Al Badi. Al Badi. Al Badi. <laughs> Gördüğünüz arkadaşlar onu da sürüye katmak istiyor işte. Manzarayı gel Badi buraya. Bırak onu. Buraya gel. Çabuk. Gel. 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 Aşağılar duman kapattı. Burası biraz daha açık. Badi. Gel oğlum. Al. Al Badi. Al. Gel Badi. Gel Badi. Gel. Böyle bir böyle bir sabah sporu dağlara yine çıktım. Dağlardan güzel görüntüler. Hava mis burada. Korona morona yok artık. Koronavirüs zaten yaylaya gelmez bu temiz havada. Virüs mürüs kalacağını zannetmiyorum. Yine de kurallara uymakta fayda var. Siz yine de kurallara uyun. Badi gel. Gel oğlum. Biz de Badi'yle böyle vakit geçiriyoruz. Yani yayla macerası iyi sardı. Bir dahaki videolarda gelecek. Dediğim gibi bu Badi'nin Kafkas çoban köpeğiyle kavgasının videosu var. Ama yayınlamıyorum. YouTube için aslında çok bir şey olmadı o videoda. Bakalım ilerleyen zamanlarda belki yayınlayabilirim. Onu öyle. Dediğim gibi arkadaşlar bu yaylalar böyle. Duman gelmiş. Kapattı. Ortalığı. Karşı sürü orada. Hadi gel. Gel buraya. Çabuk. Çabuk gel. Gel.
Gel git itaat eğitimi. Gel oğlum gel. Ha, gel çabuk. Ya, uyguluyor, zeki bir köpek. Akşam kurtla domuzlar geldi. Domuzlarla bir kapışması oldu gece. Ama tam net görünmüyor yani videoda. Domuzlar gitgide artış gösterdiler. Eskiden köylüler toplanıp böyle bir domuz avına çıkıp vuruyorlar domuzları. Şimdi domuzlar tarlaları marlaları geçen attığım videoda gibi çok kötü eşmişler. Dediğim gibi yani artık bunlar şey olmuyor. Mahvoluyorlar. Bu domuzlarda bir çözüm bulacak inşallah bakalım. Vururlar mı, ne yaparlar, ne ederler. Bir şey yapacaktır. Duruma göre halledeceğiz. Üstüne sürüsü burada. Arkadaşlar dediğim gibi bugün de böyle bir video geldi. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.